Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı.
Nurbaki nokta org sitesindeki Hidayete erme nedir başlıklı bu içerik yapay zeka teknolojisiyle seslendirilmiştir. Basit tanımla, yanlıştan kurtulup doğruyu bulma, çirkin ve kötüden kurtulup güzel ve iyiye ulaşma anlamında kullanılır. Fatiha'da hidayete eriş, sırat-ı müstakim olarak billurlaşmıştır. Tabiidir ki hidayete erme sınırlı bir kavram değildir. Bir noktadan başlar, sonsuzluklara kadar genişler. Bu yüzden Bakara Suresi beşinci ayet, yakin olup felaha erme formülü içinde hidayet kavramına bambaşka bir renk katmıştır. Çünkü bir insan biraz yanlışlıklardan kurtulunca hidayete erdim, sırat-ı müstakimi buldum diyebilir. Halbuki surenin beşinci ayeti hidayetin ışıklarını bir bir tarif etmiştir. Kur'an'ın insanı hiçten alıp yücelere götürme seremonisi önce ittikayla başlıyor. Gayba iman, namaz ve infakla perçinleniyor. Sonra Kur'an'a iman, sonra da yakinlik doğuyor. İşte o zaman felaha eriyor, hidayetin sonsuz denizine kavuşuyoruz. Elbette ondan sonra sonsuzlukların bitmez hikmetleri perde perde açılıyor. Hidayete ermede en zor nokta, ittika sınavını geçmektir. Çünkü ittika başlamadan hidayet intikal etmez.